Kanka
Nerede lan burada? Number one.
number one'ı falan bilmiyorum.
Göre tehlikelerin farkına varmalı ve onları kontrol altına almalıyız.
Sensin o şerefsiz. Aç sesini biraz ya. Acem sallar hep sallanır. Gel yanıma. Hı? <laughs> Acem sal. Kanka benim saçlar çok kısalmış.
Ne yapıyorsunuz gençler?
<laughs>
Allah sizin öküz ya. Yeni saçım nasıl? Ne?
Kanka sen beğendin mi bak?
Bok gibi ve pes sizin çarkınıza.
Kankam kıskanıyorlar seni. Bok bok diyor. Kırıklarını aldır diyor ya.
Ver şunu bir ya. Bir sen bir. Ne diyorsunuz lan siz?
Vallahi.
Ne diyorsunuz bakayım siz söyleyin. Beni beğenmediniz mi şimdi?
Alsın benim mezarım.
Ya bırak çirkin. Kezban mı? Bana Kezban diyorlar. Aa! Göz zevkimi bozma. O zaman siktir git lan. Allah Allah, şuna tipe bak. Yo.
Seni vermezse. <laughs> Kısa kaç saat sürecek diyeceğim ama ne fark eder. Kanka saç rengimiz çok da değişik değil hani. <laughs> Arkadaşım için buradayım. Kezban. Şunu engelle.
Kezban diyen. Siktir git.
Hakan gelmiş. Kanka elini bir çek ya.
Pandifyen güzel.
Ağzıma sokaydın.
<laughs> Ağzına da sokarım. <laughs> Sensin bıngıldak.
Ne bangıldı abi? Benim saç rengimi beğenmediler. Bence güzel oldu.
Sen ben. Geçen canlı yayında çaktıran hanginiz?
Teşekkürler Yeşim'im. Beğenmediler ya. Olmamış mı?
Benim bu. <laughs> Kim o?
Teşekkürler canım. Ben birazdan çıkacağım.
Çeyrek kala.
Iy. Furkan sen kendi tipine bak be.
Ay!
Sen kendi tipine bak. Zaten on bire manyak saçlarım, uçlar sapsarı, gerizekalı. Bunlar gerizekalılar lan.
Onlar gerizekalı.
Varoş, ay götüm. Ay götüm. Ay götüm.
<laughs> Kanka az yakın tutma.
Damla'yla muhatap olmuyorum, söylersin kendin. <laughs>
Ama ben seninle muhatap oluyorum. Kafam güzel elleme. Kanka vodka şişelerimizi göster. <laughs>
Allah Allah, ciddi misin Damla, hiç farkında değilim diyor Furkan. Damla güzel, sen çirkin. Bunlar bana çirkin diyorlar. Vay be, anasını satayım.
Kanka yayın benim. Farkında mısın?
Damla Yaso'ya yürüyor. O bana hep yürür. <laughs> O bana hep yürür.
Şu sigara beni bunalttı.
Aynen. Arkadaşlarız galiba. Hayır, o sadece bana yürür.
Saçlarım çok mutsuz duruyor ya.
O soyunuz pavyon. Senin pavyon lan şerefsiz. Senin anan pavyonda çalışıyordu.
Ne diyor?
Sizin bu gidişle sonunuz böyle pavyona diyor da.
Sana ne nereyse sonumuz.
Ah gözüm yandı la.
<laughs> Gözümü yer. Oturuşuma bak ya. <laughs> Böyle bir oturuş mu?
Baba.
Göster.
Ah.
Ne oldu, gidiyor mu?
Hazırlanayım.
Come on. Sato gelmiş.
Güzel.
Selam. Gel Sato bizi görsün.
Sato bana çirkin diyorlar. Müdahale et. Bana çirkin diyorlar Sato. Müdahale et.
<laughs> Allah seni ya. Korkarım.
Nasıl olmuş Sato saç rengim?
Ağzıma kıl girdi.
Yasam sana kurban olurum, gerisi tınvırı. Sağ ol kuzum. Sağ ol canım. Güzel olmuş. Teşekkür ederim. Hiç bunlar övmüyorlar. <laughs> Beni şımartmıyorlar.
Kanka ya. Bir şeyin üstüne oturdum.
Çantamı.
<laughs> Merhaba. Ruj ya, bu rujlu olan senin sigara. Can mı?
Hı hı. Gideyim bebeğim. Saat geçiyor.
Tanıyorum ben seni diyor. Yasemin gidiyor, ben mutsuz.
Yarın yayın açarım. <laughs>
Ne yapıyorsunuz? İyiyiz, oturuyoruz. Sen şuradaki saçı aldın mı?
Evet.
Gel iki dakika daha görsünler seni. <gasps> Yandı yandı yandı. Atamızı seymenler karşıladı dikmende. Yoksa bu gece yayın açtır. Annem.
Ben gece yayın açmam.
O gündüz açar.
Ne parası ne paralı. Çiçeğimi kim almış seni?
Ben aldım. Tamam geldin eve, bence görünce ne oluyor anlamıyorum ki bunu. Ne? Gözüm yandı.
Benim de yanıyor da içmeyeceksin mi? Sana bir şey diyor Yamur.
Ne? Ne dediniz? Gözüm yandı.
Tam söndürmüyorsun.
Yeşim er... Yasom getir evine. Tamam gidiyorum gidiyorum. Gideceğim bebeğim. Aha akşam hava karardı. Gideceğim dedim. Aa! Lan başlatma çarkına. Hadi ben öptüm hepinizi. Yarın öğlen yayın açarım. Beni merak edenler Yaso X sıfır takip etsinler. Follow me. Hadi görüşürüz. Kapat.